Kendi enerjisini üreten evler gördük. Bugün 5000 kişi dünyanın ilk ve tek ekoloji dostu ilçesi olan Almanya'daki Freiburg'da oturuyor. Mumbai'de bu projeye katılan 1000. şehir oldu. Yeni Zelanda, İzlanda, Avusturya, İsveç ve diğer ülkelerin hükümetleri yenilenebilir enerji meselesini öncelik listesine aldı. Tükettiğimiz enerjinin %80'inin fosil enerji kaynaklarından geldiğini biliyoruz. Yalnızca Çin'de her hafta kömürle çalışan 2 elektrik santralı açılıyor. Danimarka'da açılan elektrik santralındaysa çıkan karbon havaya değil, toprağa karıştırılıyor. İşe yarayacak mı henüz kimse bilmiyor. İzlanda'da bir elektrik santralının jeotermal güçle çalıştığını gördük. Dalgaların enerjisini emerek elektrik üreten bir deniz yılanı da gördük. Yine Danimarka'da ülkedeki elektriğin %20'sini üreten rüzgar enerjisi santralleri gördük. Amerika, Çin, Hindistan, Almanya ve İspanya yenilenebilir enerjinin en büyük yatırımcıları. 2,5 milyondan fazla kişiyi iş sahibi yaptılar bile. Bu rüzgar dünyanın her yerinde esmeli. Güneşin altında uzanan çöller gördük. Yeryüzündeki her şey birbirine bağlı. Dünyada esas enerji kaynağı olan güneşe bağlı. Taşın altına elini koyma sırası bizde. Güneş, yeryüzündeki tüm insanlığın bir yılda harcadığı enerjiyi bir saat içinde dünyaya veriyor. Dünya var oldukça güneş enerjisi de tükenmeyecek. Tek yapmamız gereken toprağa kazmayı bırakıp gökyüzüne bakmak. Ekip biçmemiz gereken güneşin ta kendisi. Yaşanan bu tecrübelerin tümü bizlere farkındalık katacak birer örnek. Daha ılımlı, daha akılcı ve daha paylaşımcı bir maceraya yelken açmak gerektiğinin kanıtı.